A B D'den skandal denecek olaylar gerçekleşti. Gece saatlerinde federal savcılar Powell hakkında bir soruşturma başlattı. Sebep olarak da Fed binasına yaptığı restorasyon harcamaları gösteriliyor. Acaba burada bir yolsuzluk mu var falan diye böyle. Bunun üzerine dün gece saatlerinde Türkiye'de saat üç falan gibiydi, gece yarısı, Fed'in X hesabından bir video yayınlandı. Videonun yayınlandığı sırada da herkes acaba bu A I mı falan diye inanamadı. Çünkü koskoca Fed başkanı çıkıp Trump faizleri onların istediği gibi indirmiyorum diye beni hapse atmakla suçluyorlar ve olmayan şeyleri iddia ediyorlar dedi. Powell neredeyse sekiz yıllık görev süresi boyunca birçok ciddi hata yaptı. Enflasyonun yükselişe geçtiği yıl iki bin yirmi bir yılı boyunca faiz oranlarını sıfırda bırakmak tarihe geçecek bir politika hatasıydı belki, ya da para politikasını daha iyi yönetebilirdi. Geçtiğimiz senede faiz indirimini yapmakta evet birazcık gecikti vesaire. Ancak yargılama tehdidini bir sopa gibi kullanmak gelecekte daha iyi sonuçlar elde etmenin bir yolu değil. Piyasa Fed'in bağımsızlığını seviyor. Yani Powell'ın bunca zorbalığa rağmen ısrarla verilere bağlı kalacağız duruşunu seviyor. Yani burada kararları doğru alıyor, yanlış alıyor diye tartışmıyorum. Biraz önce dediğim gibi ciddi hatalar yaptı Powell. Ancak Fed'in bağımsızlığına leke gelirse piyasa bunu sevmez. E şimdi böyle bir şey olduğu zaman piyasalara güven, Merkez Bankası'na, Federal Reserve'e bağımsızlığa güven nerede kalacak? Fed'in Trump'ın istediği gibi faiz indirme sürecine girerse gelecek hiçbir enflasyon ve istihdam verisinin gerçekliği kalmayacaktır o zaman. Yani çünkü okey Trump istiyor diye biz bir şeyleri görüyoruz da bu enflasyon gerçekten düşüyor mu? Piyasalar iyi durumda mı? Bunları ölçmenin bir yolu yok.